Ve Galatasaray Göztepe'yi 2-1 mağlup ederek puanını 47'ye yükseltiyor. Galibiyetlerine bir yenisini daha ekliyor. Puan farkını koruyor. Öte yanda dediğim gibi Trabzonspor maçının da ikinci yarısının başlamasını bekliyoruz. Hem ağırlıklı olarak tabii ki Galatasaray maçını konuşacağız. Bir yandan Trabzonspor maçının ikinci yarısına buradan göz atıp bilgiler vereceğiz. Ve basın toplantıları, röportajlar derken tartışmalı pozisyonlarla toparlayacağız. Bugün yaklaşık 2,5 saat boyunca karşınızda olacağız diyelim. Levent abi seninle başlayalım. Dediğim gibi aslında hani oyunun kontrolü Galatasaray'da olsa da bugün bireysel hataların fazla olduğu, top kayıplarının fazla olduğu ama kazanılması gereken bir maçın kazanıldığı bir maç olarak not düşülebilir. Örneğin Davinson Sanchez herhalde 4-5 maçta yapacağı hataları tek maça sığdırdı. Neler düşünüyorsun sen 90 dakikanın ardından?
Şimdi 22 Aralık'taki Kayseri maçına kadar, Kayseri maçı dahil Galatasaray 3 günde bir maç oynadı genel olarak. Milli takıma çok fazla oyuncu gönderdi.
Tabii çok yoğun bir maç takvimi.
Bir ritmi var. Bazen aşağı indi, bazen yukarı çıktı. Ama oyuncuların birbirine oynama alışkanlığı var. En sonunda Galatasaray sakatsız, cezasız ideal kadrosunu Kayseri'de sahaya sürmüştü. Bugün de Okan Hoca aynı kadroyu sahaya sürdü. Sevgili, şimdi hocam var, milli takımda da hocalık yaptı. Şimdi 22 Aralık öğlen 16'da bu maç oynandı. Galatasaray uçağa bindi, döndü. 23'ünden itibaren Galatasaraylı oyuncular izinde. 30 Aralık'ta top başı yaptılar. Baktığımız zaman 7 gün, 7 gün, 8 gün, 31 akşamı biliyorsun şey var.
İzin yapmışlar. Yılbaşı. Yılbaşı.
Yılbaşı gecesi kutlamalar var, görünüyor zaten. 31 Aralık'tan sonra ayın 4'ü bu maça çıkıyorlar. Ben Galatasaray'ı fizik olarak beğenmedim. Bir, teknik analizi hocam yapacak çünkü burada ama ben kendi bilgim doğrultusunda yapıyorum. Galatasaray oyuncular ilk yarıda oyunun hakimi değillerdi. Galatasaray ön alan baskını Göztepe mükemmel yaptı. Fizik olarak bozdu.
Zaten o baskıyı, öndeki baskıyı en iyi yapan takımlardan biri.
Evet. Tamam. Ama Galatasaraylı oyuncular rahat pas yapamadılar.
Yok.
Çabuk yer değiştirmediler. Alanları boşaltamadılar. Hızlı hücum yapamadıkları için 9. dakikada kazanılan penaltıdan sonra ben Galatasaray'ın oyunun hakimiyeti elini geçirir dedim. Hiç geçiremediği gibi Romulo'nun attığı golde Sanchez fark yedi ya, 100 metreci gibi Ronaldo geldi. Romulo 100 arkadan 2 metreden fırladı. 1 metre fark yaptı. Sonra da mükemmel bir gol attı. Ondan sonra bütün kontrol Göztepe'nin eline geçti. Galatasaray etkisiz bir oyun oynadı. Yani bazı oyuncular zaman zaman sorumluluk almaya çalışırlar. Bugün Galatasaray'ın, bilmem tabii hocam Zeki veya sen ne kadar katılırsınız bilmem. Galatasaray'da bugün en çok sorumluluk alan oyuncu Sara'ydı.
Evet.
Şimdi top çaldı, rakiple ikili mücadele kazandı, oyunu yönü tersi götürdü. İkincisi Yunus.
Geçmiş maçlara değil ama sonunda golünü attı. Yine Galatasaray kazandırdı Mertens. İşte oyundan alamayacağın oyuncular bunlar. Zaman zaman kötü oynayabiliyorlar ama bir hamleyle seni golle burun buruna getiriyorlar. Nitekim Mertens'in attığı o yumuşak kadife pas Yunus sağ ayağıyla gole çevrildi. Galatasaray çok kritik bir galibiyet aldı. Çünkü Göztepe bu ligin sert takımlarından bir tanesi. Herkese diş geçirir. Bir defa fizik olarak çok basıyorlar. Önemli oyuncuları var. Romulo gibi hızlı oyuncuları var. Yani ben Galatasaray ikinci yarıya az çok dinlenmesine, az çalışmasına, fizik olarak rakibe karşı üstünlük kuramamasına rağmen çok ciddi, önemli bir galibiyet aldı diye düşünüyorum.
Peki bir yandan da Rams Park'tan görüntüler geliyor. Seyirciler, taraftarlar yavaş yavaş stadyumu boşaltıyorlar. Her zaman alışa geldiğimiz görüntü. Bugün İstanbul'da yağış da fazlaydı.
Hava da çok soğuk.
Radyolardan da bizi dinleyen, A Spor Radyo'dan dinleyicilerimize her zaman olduğu gibi bu bölgedeki yoğun trafiği, yani Seyrantepe'deki yoğun trafiği vurgulamış olalım. Reha Hocam, şimdi Galatasaray adına böyle kopuk kopuk olumlu işlerin yapıldığı, bireysel hatanın fazla olduğu bir karşılaşmaydı. Levent abi diyor ki bu arayı iyi değerlendirmediklerini düşünüyorum. Siz katılır mısınız? Nedir bugünkü o, tabii ki karşısında da bir takım var, onu göz ardı etmeyelim. Göztepe iyi bir takım. Sadece Göztepe'nin karşı direnci, ön alan baskısı vesaire mi? Yoksa Galatasaray adına da bazı sıkıntılar var mıydı? Bu iyi değerlendirmemiş devre arası tezini destekler misiniz?
Şimdi Levent abinin söylediklerine tabii katılıyorum. Çok güzel bir yerden girdi konuya. Benim son haftalarda gördüğüm ne biliyor musun? Galatasaray değil de Galatasaray olarak gidiyor. Yani Sara'nın önderliğinde bir takım olmaya başladı.
Güzel.
Galatasaray yerine Galatasaray olarak.
Orada kaldı.
Şimdi dengeli, kaliteli, yetenekli, teknik ve en önemlisi ne? İstikrarlı.
Evet.
Her maç 8-9 bantında oynuyor. 10'luk oynuyor. 7'lik bile oynamıyor adam. Yani bu çok önemli. Bir de
Gabriel Sara alınırken de çok eleştirdi. Championship'ten 20 milyon oyuncu mu alınır diye.
Yok, bana yüklendiler ya, ben süper oyuncu dediğim için.
Şu anda gerçekten
adam 14 gol, o zaman da söyledim.
çok iyi bir giriş yaptı Süper Lig'e.
Championship'te yılın ilk 11'ine seçildi. 14 gol, 15 asistle buraya geldi ülkemize.
Tabii tabii.
Şimdi şunu söyleyeyim.
Galatasaray'la ilgili. Galatasaray oyun olarak geri gidiyor. Ama puan olarak da öne gidiyor. Hangisi önemli? Tabii ki artık ikinci yarı gibi düşünelim. Ya tam ilk yarı bitmedi ama mühim olan puan farkını korumak ve açmak.
Neredeyse yarısı 17. maç.
Ya puan tabii.
36, 17, 19 tabii bir maç sonra yarısı.
Ya oyun olarak geriye gitse bile puan olarak öne gitmesi çok önemli. Bununla beraber yani Galatasaray evet bu gece yani iyi oynamadı. Çok eksiği vardı saha içinde. Yani doğru analiz yapıldı mı o da tartışılır. Çünkü size şöyle bir destek vereyim. Ön alan Göztepe pres yapıyor. Ligimizde birinci sırada. Kaç biliyor musun ortalaması ligimizde? 10.1 ile ön alanda top kapmada birinci. Galatasaray 8.8 ile Ender ikinci sırada. Ve de böyle bir takıma karşı da Galatasaray doğru bir stratejiyle oynamadı. Ama bununla beraber şunu söyleyeyim. Galatasaray evet 3 puan aldı. Tebrik etmek gerekir. Gecenin özetine esasen biliyor musun maçta benim gördüğüm? Galatasaray 2-1 önde. 90+1'de Yunus çıkıp Nelson giriyor. Nokta. Bu Galatasaray'ın özetidir. Ne kadar kötü oynadığının özetidir. Skoru korumak için son 10 dakika. Yani o düşün Yunus bir tavşan gibi saha içinde onlar lazım sana. Bir kriz anında problemi çözecek anahtar oyuncular çözdü de. Eğer
Ama skoru korumak da önemli diyoruz ya, büyük takım skoru korumayı da bilecek diye.
bak ama bak ama
Ama hocam sözü lütfen unutma. Uzun zamandır Galatasaray ilk defa hücum çıkarıp savunma ve skor korumaya gitti. Uzun bir aradan sonra.
bir de Göztepe 4-4'lük aman böyle bir maç değil. Hani Avrupa olur. Mesela Tottenham'da oynadım vesaire veya böyle bir işte grupları çıktıktan sonra bir maç oynarsın anlarım. Şimdi Göztepe evet sezon flash takımlarından biri ama o kadar da değil yani. Bak şimdi Nelson'u alırsın. Sonra var ya bir gol yersin. Dersin ki Nelson'u çıkartayım elimde olsa Yunus bir daha sahaya gir. Şimdi bu Galatasaray'ın esasen Okan Hoca'nın 3. yılı böyle bir oyuncu değişiklikleri biz görmedik böyle maçlarda hiç.
İki oyuncu da aynı anda değişti hocam. Barış Alper de.
Evet.
İki kanadı değiştirdi.
Yani diyorum ya 90 artı 1'de Nelson yani 90 yani Yelerse hadi Barış Alper desek hani Yunus'la Nelson 90 artı 1'de bu değişiklik Galatasaray'ın oyununun ne kadar istenen seviyenin altında olduğunu gösteriyor.
Jelert'le Nelson'u aldı. Defansif yani.
Bir de en önemli Galatasaray özellikle şu yıl yeni yıl arasında çok şişirildi. Çok acayip böyle bir şişirildi. Bana göre oyuncularda bir konsantrasyon eksikliği de vardı. Levent abi fiziksel bir de bu. Yani maça hazır değildi. Maça bir türlü giremediler. Bir konsantrasyon ciddi eksikliği vardı.
Ama en zor maç hocam bu.
Bak
Ya işte
Bu en zor
çok
o
maç.
ciddi.
8 şöyle geçti devre arası.
Yani sanki
8 puan fark, artık bu iş bitti.
bitti.
Özellikle sosyal medyada, basında, televizyonlarda bu çok dillendirilmeye başladığı için belki
Tabii. Ama Galatasaray özellikle buna dikkat etmeli. Bu bir sinyaldir. Daha ilk yarı bitmedi.
Ve de güç zehirlenmesine girmemesi gerekir. Çünkü öyle bir görüntü vardı saha içinde.
Peki.
Güç zehirlenmesi olan nasıl olsa biz galip geliriz. İç sahada kimle oynasak yeneriz. Dışarıda da yeneriz. Ligin üzerindeyiz. Evet Galatasaray önemli bir takım. Evet ligin üzerinde bir takım. Ama bu şekilde değil. Bu şekilde Galatasaray bir an önce bu puan farkını hiç düşünmeden direkt oynaması gerekir. Eğer böyle devam ederse sıkıntı yaşarlar.
Peki daha detaylandıracağız elbette. Rams Park'tan röportajlar, açıklamalar da gelecek.